Heh, başladım.
Evet arkadaşlarım, sayın izleyicilerim, kuzularım, ben inci ise sarmaya geçiyorum. Bakalım nasıl saracağım, nasıl yapacağım. Pek iyi saramam ama yine de uğraşacağım. Kalem gibi pek saramam ben sarmayı. Ama yine de elimden geldiği kadar sarayım bakalım be. Tomsuk tomsuk edeyim. Şöyle şöyle edeceğiniz ki. Televizyonda nasıl sarıyorlar lan?
Televizyon mu sardırıyor o sarmayı?
Yok.
Becerisi orada alarım.
İşte nasıl yapıyorlar şöyle şöyle.
Ha?
Vallahi bu güzel yapıyorlar. Yapraklar da büyük büyük.
E senin yaprak da büyük.
Benimki dünya hallemcan azıcık salatalığına üstüne gelince çubuk kesmiş. Geri onlardan da kıyamamış. Sarsın diye getirmiş. Ben de onları sarıyorum. Bugün atmaya da kıyamadım. Salamur da olmaz. Az.
Atılın bir sürü yaprak var bu şeyde, çubuklarda ya.
Ha dedim sarayım yine.
Ha?
Yemek olur. Ne olacak? Konu öz kollenecek. Gün bir, yemek üç. Gün bir ama yemek üç oluyor. Böylece sarıyorum bağlı. Beğenmezsiniz ha. İşte. Koca karı bu kadar yapar. İyisiniz inşallah. Halınız, vaatınız. Allah'ım hepinize iyilikler versin. Kurban olduğum Allah. İpti can sağlığı versin canlarım. Herkese, herkese cümleye. Ben evdeyim bil, biliyorsunuz. Bir yere gidemedim. Götürürlerse bir gidiyorum. Götürmezlerse bir yere de gitmiyorum. İşte bir dün Serpil götürdü, oraya gittim. Oğlunu salmış. Başka yerlere de gitmiyorum. Başka kimim var? Anam yok, babam yok diyen gibi. Annem yok, babam yok, kimsem yok. Halın ne diye soranım yok.
Şaştıkça işte sizlere şundan şundan bir film çıkarıyorum video. Kuzum, kuzularım, annelerim, babalarım, kardeşlerim, bacılarım, oğlanlarım, gelinlerim. Kurban olayım ben sizlere yavrularım. Kimseden kimseye fayda yokmuş. İyi gazla, kor gaz gibi, Halil amcanızla dövüşü, çekişi. Sen niye konuşmuyorsun? Diline mi yuttun ya?
Bir adam konuşurken bir de ben mi çıkayım konuşacağım?
Tabii sen de çık konuşacaksın.
Allah Allah.
Vallahi Serkan iyi.
Sen konuşu.
Serkan güzel destek veriyor.
Ha.
Senin gibi kameraya alıp da dikilmeyi.
Kamerayı aldıysam sen konuş.
He.
İşi gören sensin.
Sen de, sen de, sen de laf edeceksin, laf şey edeceksin.
Yap, yaprağı, yaprağı sarıyor.
Sen ne yapacaksın yaprağı?
Aa ben, ben, ben çekime devam ediyorum.
Vay anasına lan.
Vallahi.
Sen de oradan dibalım bir arkadaşlarımıza, bizi izleyenlerimize.
Vallahi bizi izleyen bütün izleyicilerimize kucak dolusu selamlar.
Hı.
Hayırlı pazarlar, hayırlı tatiller, bol kazançlar. İşte şimdi ise ben kameramanlık yapıyorum, video çekiyorum.
Şimdi de şey çekiyorum da.
Belki beğenirsiniz çektiğim videoyu.
Vallahi videolarımız
Vallahi Hatice teyzeniz yaprak sarıyor, ben de çekim yapıyorum.
ücretsiz bizim şeylerimiz. Biz neyse o yok.
Ha, tabii canım. İnsan
Kanalımızda durun kuzularım.
vallahi ana
Destek oldunuz, sağ olun.
Anaoğul kanalını iz, izlemeye devam edin.
Var olun. Elimizden tuttun, kolumdan, kolumuzdan tuttunuz, sağ olun sizlerin sayesinde. İnşallah büyüyecek. Başka bir yıl benim yazda, yabanda çekilecek videom ne yok. Yine bahçeye gidiyordum. Bildir.
Ya o zaman sağlığın yerindeydi.
Ee,
Şimdi ameliyat oldun, gidemem.
öyle olduk.
He.
Bir yılda öyle olsun bari. Ne olacak?
Sağlığın şey etti mi yerinde olursa insan gider. Olmazsa gidemem.
Şimdi ise ameliyatım çok şükür Allah'ın bugünkü güne iyi diyelim.
E ya hem şükür ediyorum hem iyi diyelim diyor.
Çok şükür ama ağrıyor. Yine de şükür.
A ağrıyorsa doktora gideceğim.
Bu, sonsuz şükür bunlara. Doktorlara dedim.
Tamam.
Şimdi yeniden bir sıra daha aldık randevu. Ayın on yedisinde Serkan bir diye götürüyorum anne dedi. İşte bu sefer de başka doktordan aldık. Bir diye o ne diyecek, o ne diyecek bakalım Aynı ortopedi de doktorumuz aynı.
Bir bakalım o ne diyecek. Aynı. Aynı ortopedi.
Kendi ameliyat doktorumdan değil başkasından almışlar.
Bir de ona gösterelim dedik. İşte öylece gidecek Allah nasip ederse ayın on yedisine kum verdiler. Ağrıyor kuzularım içinden içinden sanki şöyle ısırır gibi, batar gibi çok ağrıyor. Ben de utanır oldum demeye, ne bileyim ben. Ötüyon gittik, M R istediler, M R çektirdik. Bir hıtığı var dediler. Bir hıtığı da bu kadar insanın ağrı mı yapar?
Ağrı o, ağrıya bu dizlere vururmuş.
Ama bıçak keser gibi içinden hiç ısırır gibi ağrıyor ameliyatımın yeri.
O zaman öyle diyeceğim. Bil fıtığı.
Diyorum.
E diyorum bir şey yok dedi doktor.
Demedim mi? Sen yok muydu benim ee, diyeceğim diyorum.
Vardı ama ben de oturuyordum. Abla senin ameliyatın dedi güzel dedi, hiçbir sıkıntı yok dedi.
Film çekiyor öyle.
E tamam bu ilime bakıyor da diyor, havadan demiyor.
İşte içinde alet bir kabullenemedi herhalde, işte öyle diyorlar, bilmiyorum.
Bilmezi o. Biz ne bilirik canım, doktorlar filmini, üç sefer filmini çekildi.
Çok şükür.
Bir M R çekildi. Bel fıtığı belirtisi var dedi. Kilo vereceğim diyor. Zayıflayacağım.
Kiloda ne öreyim? Yürü diyor, yürüyor.
Mecbur yürüyeceğim. Yürü, mecbur. Yürü.
Vallahi korkumdan karnım doya ekmek de yemiyorum. Korkumdan kilo ver diyor.
Yürü.
Acıktıkça şöyle şekerim düştükçe birer sokum. Şöyle ölmeyecek kadar. Tıka basa ben ekmek ne yiyeyim oğlum. Ama ne öreceğim işte. Kilo ne arasın? Şiş her tarafımı, ayaklarımda kütük kütük.
Ya kilo ne arasın değil mi? Doktor diyor sana işte.
Ayaklarımda şiş diyorum ben de.
Şu, o, o ağrı, belin ağrısı ayaklara vuruyormuş. Siz anlamıyorsunuz ya. Doktor öyle dedi ya, bel fıtığı belirtisi var dedi. O ağrı dedi, belin ağrısı dedi, bacaklarına vuruyor dedi. Kiloyu dedi yani vereceğim, zayıflayacağım dedi. Bu doktorun dediği.
İyi bakalım bir de ötekine gidelim.
Bir de başkasına şit ne diyecek, o da aynı.
O da öyle değilse umudu kesik gayrı.
E, o da aynı diyecek, değişik bir şey mi diyecek. Bilmem ben onu, ben doktor değilim.
Böyle böyle. Böyle böyle girip çıkacak öyle.
Do- doktorun dediğini diyorum, sen de yanındaydın, ben de. Abla zayıflayacağım dedi. Bu.
Vallahi sıcak iki üç gündür kokuluyor. Akşam oldu mu orta bulanıyor bir.
E İşte kısım kısım yağmur yağıyor.
Yağmur da yağmıyor. Bir ekmek sular gibi atıştırıveriyor. Çekip gidiyor.
Yağıyor canım, başka yere yağıyor. Ankara'ya yağdı.
Başka illere çekip gidiyor.
Bilmem nereye yağıyor. Kısım kısım.
He, yağsın damlamına şükür.
Bugün de bunu sarıyorum, ne olacak? Misafirler gelirse ona pişireyim. Kendimiz pişiriyor, pişir.
Sar.
Sen acaba onu aynamadın, yaprak saracağım deyince ya.
Benimle ilgisi olmaz ha.
Sevmiyor musun sen?
Ben severim de az yerim.
Sen neydi, neyi sev? He?
Az yerim ben yap.
Sana hep yedim <laughs> Az yerim diyor. İki üç kişi olacak da carıca saracağım. Yalnız başına da.
Tabii canım.
İliyane sarması bundan kolay olur. Dolmana doldurması da bu zor. İkimiz sarsak olmaz mı bunu?
Çekimi kim yapacak?
Hı.
Hadi ben bıraktım.
Saramam lan, saran mı desem çekimi kim?
Saramam, saramam. Ben becerim. Beceremem ben ya. Yani yapamayacağım bir şeyi, yaprak sarmasını. Her şeyi saramaz.
Daha ben hiç yere oturamıyorum canlarım, hiç hiç.
Senin yirişi bitti.
Vallahi oturamıyorum.
Sen ne diyorsun? Yirişi bitti bitti. Yere oturdun mu
Pek ufamış yapraklar.
kalkamam. İrilerini sar.
Oturamıyorum yere.
Mayoşu ya onun için taze olduğundan.
İşte patlağı olsam dolmaz. En iyisi mi dedim. Salamur yapsam dolmaz. Salamura da bir ineceğim böyle bir indir bir gün de.
Şu yandan aşağıdan dolanacağım.
Usul usul
Sen aşağıdan dolanacaksın.
yine bir patlak toplayayım da koyayım.
Aşağıdan dolanırsa
Ömrümüz ömrümüz varsa sararız.
rahat gelin aşağı taraftan yoldan.
Ve o yandan geleceğim.
Buralardan yine mi?
İnemiyorum kuzularım, işiklerimiz, merdivenlerimiz kötü.
Yok yok.
Ayağımı bir attım mı devtiyorum çıkamadım. Canım durmadı, indim hobi bahçemize.
O bir bahçesi daha bir,
Hobi bahçemizde iyi değil biliyorsunuz.
biberler bayağı şitmiş. Gübreyi atınca.
Gübre atmadım ki daha ben onlara.
Şey gübresi canım, koyun gübresi.
İşte davarların şeyinden ters verdim. Serkan getirmişmiş.
Koyunların.
Serkan hayatında davar tersi vardı. Ondan getirttim. O bayağı canlandırmış biberlerimizi.
İşte diyorum o tersten gübre, o da gübre. Senin attığın gübreden kuvvetli o.
İşte onun da çok attım yakma şeyi var.
O bir bahçen yine aynı. Yara.
Ne dersen et avara ters vermedikten geldi konuna kupreyle olmuyor. Sanki onu yediler mi ışılay veriyorlar.
Bir mısır ne yok, tarlalarda da yok, bir yerde de yok.
Mısır, mısırı yiyesin.
Mısırını ekemedim.
Bize şöyle bir şey, taze ekene bir iki yersek yerik.
İşte her yine de
Daha başka yiyemezdik. Bir, bir fazla yedin mi şişiriyor.
insanın da canı istiyor tarladan olunca.
İstiyor canım tabi. Taze çıktı merkez patla diyor.
He.
Mangalın üstüne koydun nasıl pişiyor.
Bir yılda elmasın hayatında pişirelim, orada var.
Ha canım.
Olanlardan yiyecek bir yılda. O da hasta yazık. Onun da bile ağrıyor. Ya Rabbim çok şükür emrine Ya Rabbi. Allah'ım hastalarına şifa ver, borçlarına eda ver Ya Rabbim. Kimselere yorayım ne yapayım dedirme Rabbim. Cümle kullarına iptican sağlığı ver Ya Rabbim.
Kazalardan belalardan korusun. Ümmeti Müslümanı, çoluğunu çocuğunu, kendilerini.
Görünmez kazalardan da Allah'ım herkesin nasibini kısmetini bol ver Allah'ım.
Ha. Ondan sonra sağlık.
İpti sağlık ver Ya Rabbim herkese.
Sağlık olmadı mı hiçbir şey olmaz.
Niye yarar?
İstesen trilyonun olsun, sağlığın olmadıktan gelir.
Ben bunu akşam anca sararım.
Hmm. Akşam anca sarar.
Elmas olsa carı sarar. Deseydik ki gel de bir yaprağı saralım diye ama hastadır. Yatıyor herhalde. Yatmıyor da işte kalkıyor bu. Çocuklarının kahvaltısına zor şeyler hazırlıyor herhalde. Carı kıvırır.
Serkan geliyorum dedi, daha gelecek. Bir saat oldu, bir.
Gelir bağlım.
Ama akşama oldu be.
Akşam mı oldu?
Ha, saat iki.
Ya adamın işi var, gücü var. Geliyorum demeyle hemen gelinir mi? Sen geliyorum deyince hemen geliveriyor mu?
Gelirim ben.
Sen.
Tabii.
Ses Allah'ını seversen ses. Yine beni hasta etme ses.
Şey etmeyelim yine. Ses uğraştırma beni, sinir etme yine. <laughs> İki günde anca saran sen herhalde. Saran iki güne.
Sararım.
Düdüklüğüne de sarmayayım. Taze yaprak.
Yok canım kötü.
Şu küçücük tencerem var. Ona sarıyorum.
Alüminyum tencerede daha güzel pişer.
Taze yaprak düdüklüde ne olacak?
Zaten şey, sıcak suda haşlanıyor.
Yaprağına ilk saracak. İki üç şöyle verecek, tatlıca yiyecek.
Zahmetine, zahmetine katlanmayacağım öyle mi?
He, il verecek.
İyi canım valla.
İlden gelen tatlı olur. İl sarsa severim çayla ne. Şimdi ötür misafirliğe gittik. He, orada sarmış Serpil'in iltesiydi, yedik. Eline sağlık. Buradan herkese selamlar kuzularım.
Yaprak sarışını şey diyorum, çekiyor.
Çek. Canlarım, ciğerlerim. Ehe, ehe yavrum, izliyorsan beni buradan selamlar Nutiye. Kucak dolusu selamlar size kuzularım. Sizleri tanıdığım için ötekilere de selamlar. Ama sizi tanıyorum.
Efe, Efe'nin, Efe gelin.
Hepinize selamlar ama onları tanıyorum.
Ha, onlar geldi, gitti, geldi, görüştük canım.
Adını ne biliyorum. Evet, ondan sonra onların adını bildiğim için Nutiye kuzum geleceğim mi yazın?
İnşallah gelir Nutiye.
İnşallah gelin. Halil amcan soruyordu Nutiye'den selam sabah yok mu diye.
Ha, şey etmedi, ben hani selesi benim, benim telefonum olmayınca bilmiyorum ben.
Serkan'a var diyor canım. Sen, bizim telefonumuz yoktu ki. Şimdi biz yine bir şey anlayamazdık bu telefondan.
Yo, çekimi yapıyor da
İnternet olmayınca biz yine şey demezdik.
tabii canım, internet olmadı mı?
Bakamazdık.
İnternet attıracak.
He.
Ayın on beş
Gayrı yüklerken internet şey ettireceğim öyle mi?
Hayır canım.
İnşallah öyle olur.
İnternet olmazsa olmaz.
Buradan selamlar. Kendinize iyi bakın. Videomuz burak. Burada sona erdirelim canlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın. Anaoğul kanalımızda kalın.
Hadi.
Abone olmayı unutmayın kuzularım.
Desteklerinizi bekliyor Anaoğul kanalına. Kendinize iyi bakın.
Size hayırlı tatiller.
Ha, hayırlı tatiller, hayırlı günler.
Yavrularım, kuzularım, kusuruma bakmayın benim. Haydi öptüm sizi.
Te, tekrar görüşmek üzere. Kanalımızda kalın.
Bu